Kasımpaşa'da Costa da Costa Galatasaray'ı geriye çok koşturan oyuncuydu. Özellikle e, Kasımpaşa takımında ben Aytaç Kara'yı da beğendim. E, Kasımpaşa takımını çok değerli buluyorum. E, Kasımpaşa yirmi sekiz, Galatasaray yirmi üç kez topu geri kazanmışlar. E, topu daha çok kazanan daha çok atak yapar. E, ikinci yarıya golle başlayan Galatasaray, Mertens'in duran topu, e, Icardi'nin kafası iki bir oldu. Ardından Aytaç Kara'nın nefis bir golü geldi. Ben Younes'in aldığı at pası skoru üç iki yaptı Kral. E, penaltı kazandılar Zaha'yla. E, Icardi kaçırdı. Gion, Giannotis kurtardı. Buyur, Icardi'yi nasıl buldun? E, ikinci bölümde Icardi üç üç yaptı. Aynı Icardi kafayla üç üç yaptı. Ve e, Vinicius ilk golünü attı. dört üç e, bu zor deplasmandan Galatasaray'ı galip şekilde e, üç puanı alarak mutlu bir şekilde sahadan ayırdı. Ne dersin? Evet.
Güzel. Tarihi maç Aslan'ın oldu. Okey. yedi gol var. Kırmızı kart var. Kaçan penaltı var. Daha fazlası da var. Gollerin çok kaçması, pozisyon Galatasaray'ın az bulması ilk yarıda özellikle. E, son on beş dakikayı çıkarıyorum. Son on beş dakika e, Kasımpaşalı oyuncunun kırmızı kart görmesinden sonra Galatasaray'da birçok futbolcuyu oyundan alan, e, hakikaten doğru hamleler yapan e, Okan vardı. Ama Yücel, maçın genelinde o kadar yürüyerek, temposuz, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişler o kadar ağır, o kadar yavaş ki bu kadar durağan görmedim. Icardi'ye gelince maçta var mı? Yok. Koşuyor mu? Yok. İkili mücadeleye giriyor mu? Yok. Yalnız tek ne bir şey yapıyor? Gol atıyor. Bir. İkincisi hava toplarında çok iyi aşırtıyor gelen topları.
Ama çok kral çok de kral çok değerli değil mi?
En azından
Gol atması bir oyuncunun, yani diğer şeyleri en önemlisi o kral bence.
tabii onu söylemek istiyorum. Söylemek istiyorum. Evet, koşmuyor. Evet, ikili mücadelede yok. Gücü yok, kuvveti yok. Kilosu var ama sahada var. Ee, Yücel, e, attığı gollere baktığımız zaman e, çok böyle dramatik goller. Çok enteresan dakikalarda gelen goller. üç iki mağlup durumdasın. Penaltıyı e, atıyorsun. Penaltıyı kaleci kurtarıyor. iki dakika sonra yandan gelen ortaya kaleciden önce kafanı vurarak timingle, zamanlamayla, zamanlamayı daha iyi yaptığı için e, golü atan bir Icardi var. Önemli olan zaten skorboardu değiştirmek. Öyle veya böyle e, kötü oynarsın, durursun, onu yaparsın. O yüzden e, hocalar genelde inandıkları, güvendikleri oyuncuyu, hele de özellikle golcüyü doksan dakika oynatırlar. Oynatmak zorundalar. Ne oldu? Nitekim Icardi attı golleri, yine sahne aldı. Penaltı kaçırdı. E, hiç yakıştıramadım. Kaleci de anladı. Ben de topa gelirken nereye vuracağını göstere göstere yaptı. E, kaleci de kurtardı. Yücel, bugün çok koşan, Çok mücadele eden, ikili ikili e, toplarda e, kazanan taraf hep Kasımpaşa'ydı Yücel.
Mücadelelerde.
Kasımpaşa bu akşam muhteşem oynadı. Niye? Koşmayan, mücadele etmeyen karşısında bir rakip vardı. Zannediyor ki Galatasaray ben e, Kasımpaşa'yı böyle bu kadar küçük az tempoyla yenerim. Yenemezsin kardeşim. Bak ne kadar korktun, ne kadar panik yaptın, ne kadar e, bütün Türkiye'deki Galatasaraylar şu anda bayram yapıyor ama bir gitti bir geldi maç. Bir gitti bir geldi. Son e, beş altı dakikada, yedi dakikada üç tane gol oldu. Bir tane penaltı kaçtı. Ya bunu bunu böyle oynayan bir Galatasaray işi zor Yücel. E, sağ bekte kötü Kaan var. Stoper'de Berkant yok. Bir tek Nelson mücadele ediyor.
Evet.
Orta sahada bak orta sahada Torreira, Mertens harikulade Yücel. Harikulade. Yani üç dört oyuncuyla Galatasaray bugün oyunu aldı. Kötü oyuncular bir.
Peki penal, penaltıya, penaltı, kral penaltıya ne diyorsun?
Bir Yücel. Kötü oyuncuları saymak istiyorum. Kötü oyuncuları saymak istiyorum. Bir, Muslera. İki, Kaan. Üç, Berkant. Dört, Kön. Beş, Kerem. Altı, diğer Kerem. Kaldı beş tane. Beş oyuncuyla bugün Galatasaray Kasımpaşa'yı yendi. Ama şans Galatasaray'dan yanaydı. E, tesadüf kırmızı kart var ve Galatasaray dört üç galip. Tebrik ederim. Ben bir futbol adamı olarak şoklardayım.